Mesleki saygınlık önemli bir faktördür.
Bireysel olarak başaramadığımız amaçları gerçekleştirmek.
Çalışanlar biz olmayı öğrenirken,
CV hazırlarken itinalı olunmalıdır.
İşe alım uzmanları veya kurum yöneticilerinin iş başvurusu yapan aday ile adayın pozisyonuna uygunluğunu değerlendirmek amacıyla yaptıkları görüşmeler mülakat olarak adlandırılır. Çok sayıda mülakat türü mevcuttur. Görüşmeci ve adayın birebir gerçekleştirdikleri birebir mülakat, adayın iki veya daha fazla sayıda görüşmeci tarafından değerlendirildiği panel mülakatı, bir aday grubunun aynı anda değerlendirildiği grup mülakatı, geniş aday gruplarının başvurduğu pozisyonlar için uygulanan tarama mülakatı, adayların sosyal becerilerinin değerlendirildiği yemekli mülakat, telefon aracılığıyla yapılan telefon mülakatı, uzaktan görüntü aktarımı, video teknikleri kullanılarak yapılan video konferanslı mülakat, bilerek adayı rahatsız edecek şekilde davranarak adayın zayıf yönlerini ve baskı altındaki davranış biçimini anlamayı amaçlayan stres mülakatı, mülakat türlerinden bazılarıdır. Mülakata gitmeden önce başvuruda bulunan şirket hakkında araştırma yapılmalı, bilgi sahibi olunmalıdır. Ayrıca iş görüşmesinde istenilen belgeler önceden hazırlanmalı, özgeçmiş, kapak yazısı ve kimlik görüşme günü bireyin yanında olmalı. Mülakat saatinden önce görüşmenin yapılacağı yerde hazır beklenmeli. Temiz bir kıyafet ile gidilmeli, sorulabilecek olası sorulara hazırlıklı olunmalı ve görüşme günü dinlenmiş ve enerjik olunmalıdır. Mülakatlarda kendini kısaca tanıtır mısın? Başvuru yaptığın iş alanında başarılı olabileceğine inanıyor musun? Neden bizimle çalışmak istiyorsun? Güçlü ve zayıf yönlerinden bahseder misin? Bu iş için neden seni tercih edelim? Kariyer hedefin nedir? Yapmış olduğun projeler hakkında bilgi verir misin? Yüksek lisans ya da doktora yapmayı düşünüyor musun? Gibi sorular en sık sorulan sorulardır.
Mesleki saygınlık önemli bir faktördür.
Bireysel olarak başaramadığımız amaçları gerçekleştirmek.
Çalışanlar biz olmayı öğrenirken,
CV hazırlarken itinalı olunmalıdır.